Dimes'in meyve suyu. Şöyle çeviriyorum. Bakın, meyve oranı %100. Şunlarda da öyle. Çeviriyorum. Meyve oranı %100. 12 TL. Meyve oranı en az %50. Evet. Başka bir Dimes. Meyve oranı en az %25. 15 lira. Migros'un kendi şeyleri, ürünleri, meyve oranı 150. %50. Kayısıya bakayım bir de. Kayısı %40. Vişne 12 liraymış. Vişne de %35. Dimes'e diğer tarafta bakmıştık zaten. %50. Kapıya bakayım. %50. Kapının başkasına bakıyorum. %30. Şuna geçelim. Bu ne? Sadece bunda da %40.
Ben bunu alayım.
Bunlar da Pınar.
Hayır, ben aldım, sen almadın.
%50.
Anne.
Vişnesine bakalım.
Anne, ben alayım mı?
10 mu yazıyor?
Alayım mı?
Evet, %10. Yanlış görmüşümdür belki. Bir de şuna bakayım.
Almana gerek yok.
Evet, %10.
Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım.
Yine Pınar'ın şeftalisi %50. İçim var. %20. Bu arada fiyatlar böyle. Yine içimin vişnesine bakalım. %10. Çocuklar bunları da çok seviyor ama içeriğinde bir yüzde bile göremedim ben. Siz görebiliyor musunuz? Muhtemelen içinde hiç çilek yok.